Bronzlaşmak artık önerilmiyor. Bir zamanlar moda olmakla birlikte zararlı etkileri ortaya çıktıkça, insanlar bunları yaşadıkça, kronik etkileri görüldükçe uzaklaşıldığını düşünüyorum. Ama yine de bazı insanların vazgeçemediği bir durum ile bronzlaşmak istiyorlar. Biz güneş ışığıyla olan bronzlaşmayı bile tavsiye etmiyoruz. E, solaryumda yanma olmaması için genellikle ultra, direkt ultraviyole A ışını veriliyor. A zaten yaşlanma etkilerini artıran e, bir ışın. Ultraviyole A verildiği için solaryumdaki e, kronik yan etkiler daha yüksek oranda görülebiliyor. Yani bile bile cildinizi e, zarar verecek bir şeye maruz bırakmış oluyorsunuz. Yaşlanma etkilerini de artırdığını düşünüyoruz. O yüzden e, biz dermatoloji hekimleri olarak solaryumu tavsiye etmiyoruz.